Və hamınıza salamlar dostlar. Mən Xəlil. Bu günlər isə Wild Rift Rurf modunda nə oynayacaq? Nə oynayacaqsa
Oynamak ister misin? Çok eğlenceli.
Pantheon oynayacaq.
Her savaşta yeniden doğuyoruz.
Pantheon burada çox bozukdur. Hər saniyə yəni hər saniyə stun atabilir. Vuruşlar gücləndirilmiş, vuruşlar tez gəlir. Skilllər tez gəldiyi üçün yəni çox rahat və güclüdür burada Pantheon. Və bu oyunda isə göstərəcəm necə rahat və necə güclüdür. Və qarşı takımda görək qarşımızda kimlər var. Diana var. Master Yi var. Master Yi. Teemo var. Problem. Ekko var. Ekko'yu biter. Aradan çıxardarıq şapalaqlayıb. Amma Diana ilə Master Yi, Teemo bir də problemdir. Brand вообще. Brand вообще. Bizde kim var? Set var, Kite var, Senna var, Tristana var. Sen de her saniye ekranı blokla.
Wild Rift'e hoş geldin.
Ne kasa, ne kasa. İlk item elə bunu alaq. Karabalta.
Gök kubbe benden ilah olduğum
Minyonlar harekete geçti.
Gel.
için değil, insan olduğum için.
Yarıdan.
Tanrı gücü içimde bulunuyor.
Kan döküldü. Takımından biri katledildi. Son nefes.
Bir də iki kişi olmaları həm də Ekko ilə Brandin olmağı biraz pisdir.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Amma sorun yoxdur.
Bir rakibi katlettin.
Bu bir. Gel. Golsuzluq.com
Pişmanlığı ismimle mezara koy.
təqdim edir. Gel.
Güçlülere merhamet yok.
Takımından biri katledildi.
Gel.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Məndən uzaq ol.
Son nefesini verdi.
Sən də Senna çal. Həşirdədir ki, kili çalsın.
Rakip ikiledi.
Rakip
İleri! Mızrak
Ekko gəlirəm.
Rakip
Nə boyda
sadece bir
katledildi.
gözləyirsən?
Takımından biri katledildi.
Olmadı ki, olmadı ki.
Rakip katledildi.
Yaralarımı gök
Ultimiz de geldi.
İlk kule yerle bir oldu.
İleri!
Rakibi katletti. Takımından biri katledildi. Rakip aman
W biraz da tez gelse.
Rakip katledildi.
4 saniyede. Tam oldu. Neybi yok. Alacak.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım. Asla vazgeçme.
Düz. <clears throat> Böyle dörte dörte babat yere girdim.
Bir rakibi katletti. Rakip durdurulamıyor.
Əla.
2'de 2.
İndi burada nə edirik?
Bir rakibi katletti.
Tüyürük beyzə.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Master Yi orada bizimkilər eləyir. O da orada bizim ADC-ni.
Rakip katledildi.
<clears throat> Qarşı takımı demək olar silirik. Yaxşıdır. Özümüzə gəldik. Özünə ələ al. Gəl belə.
Bunların gücü bizimkinin yansıması sadece.
Gəl belə. Hara yeysən. O, öldün ki. Öldü deyil.
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara.
Seriye bağladın. Buraya kadar.
Ağıllısan da sən gör. E'yi gücləndirək, daha tez gəlsin. Ejder bizim üçün plus oldu.
Kalbimin tepesinde aradığım gücü içim.
Əla. Bizə. Sən kimsən ala, ala bir dəqiqə.
Rakibin kulesi yerle bir.
Üf, cır aranı. Cır, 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 cır.
Kimin için savaştın?
Aman vermiyorsun.
Məndən uzaq, məndən uzaq.
Tekrar karşıma çık.
Ağıllı ol. Base. Sən kimsən oğlum? Base gedim biraz. Goldumu xərcləyim. 2K'ya yaxın gold.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Qarşı takımda AP çoxdur.
Rakip katledildi.
Qarşı takıma görə item'ı da alım.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Bunu ala bilərəm amma mənə saldırı hızı lazım deyil. Mən anlıq hasar vururam. Pramoyu öldürməyə oynayıram. Ona görə və savunmadım. Ruh gömləyini alaram.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Ruh gömləyi. O itemin adı yadımdan çıxmışdı bu. Xeyir mi?
Durdurulamıyorsun.
Bu bir.
Neden değil? Kimin için savaştım?
Gələm, gələm. Narahat olmayın.
Yıkıldı. Geçiyorsun.
Bu iki.
Takımından biri katledildi.
Ayağa kalk.
Master gəlir.
Tekrar karşıma çık.
3 2. Orada da oğlum. Eğitim sen buradasın ha?
Katledildi. Takımından biri katledildi. Katledildi.
Elə sənin üçün ulti atmışdım ha seninlə. <laughs> Yaxşı da çalır eşşə zülmlə.
Tanrı'nın zirvesinde aradığım gücü
Lan.
neden değil? Kimin için savaştım?
Oyna. Getdi get.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Yararımı gök kubbeye kazıyacağım.
Bir dənə də tank item alıram, omurga kıran. Tanklığımızı artırar biraz.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Oo, orada babat fight var.
Hə.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. Kule yıkıldı. Aman vermiyor. Bir rakibi katletti.
Hara qaçırsan ha dovşan?
Yansıması sadece.
<laughs>
Kule yıkıldı.
Belə. Bu cür çox qırılğandır, heç kəs qaça bilmir. Sadəcə ilk səviyyələrdə biraz qaçılmaq lazımdır.
Aman vermiyor.
Bu ultdəki, yəni qarşı takıma görə qurursan biraz, yəni tanklığı, bax, qarşı takım AP çoxdur.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Ona görə yəni mənə lazımdır bu item.
Asla vazgeçme.
Nədir o item adı yenə yadımdan çıxdı. Hə, ruh gömləyi. AP-lərə qarşı biraz savunma əldə edeyim.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Sənlə çapdılar.
Durdurulamıyor.
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
Gözəl. Laqçağın zaretkası qurtarır. Buradan sonrasına səssiz davam eləyəcəyik.
Targon'un zirvesinde aradığım gücü içimde buldum.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Kule yıkıldı. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi. Takımından
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
rakip katledildi. Seriye bağladın.
Pişmanlığı güçlülere merhamet yok.
Aman vermiyorsun.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Son nefesini verdi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Kendini aştı. Buraya kadar. Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Pişmanlığı
Kule yıkıldı. Bir rakibi katletti.
Ayağa kalk. Tekrar neden değil. Asla vazgeçme.
Rakip katledildi. Seriye bağladı.
Bu ilahların gücü bizim.
Destan yazdı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güçlülere merhamet yok.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Zafer.